Prensesler pijama partisi yapmaya karar verdi. Bu harika bir fikir. Lalilu'nun yeni videosunda partide neler olduğunu öğrenin. Twister en iyi pijama oyunudur. Zaten bir oyun alanımız var. Tel ve kartondan bir ok yapmamız gerekiyor. Bir kutu oluşturalım. Oyun alanını katlayalım ve içine koyalım. Oynama zamanı. Kızlar, Twister'ımız var. Hadi oynayalım. Wow. Göründüğü kadar kolay değil. Ben cesurum. Bu yüzden ilk ben başlayacağım. Peki ya daha fazla kız katılırsa? Çok eğleniyorlar.
Oh. <laughs>
Acıkmaya başlıyoruz. Hafif kilden yapılmış bir tabanı sosla örtelim. Domates sosu mükemmel bir seçimdir. Domates, zeytin, çok fazla malzeme var. Bir kat peynir rendeleyelim. Domatesleri ekleyelim. Üzerine ikinci bir kat peynir serpiştirelim. Pizzayı zeytin ve maydanozla süsleyelim. Kızlar gerçekten çok acıktı. Şaşılacak bir şey yok. Çok eğleniyorlar. Her zaman başka bir pizza sipariş edebilmeleri harika. Güzel. Çok fazla peyniri var. Çok lezzetli. Elsa arkadaşları için bir sır kitabı yapmak istiyor. Defter olarak dikdörtgen bir ışıltılı karton parçası oluşturalım. Kapağına basılı bir Disney kalesi yapıştıralım. Saten bir kurdeleyi bu şekilde çekelim. Fotoğrafı bir dizi boncukla örtelim. Birkaç kalp ve bir çerçeve çizelim. Işıltılı yapı elmaslar ekleyelim. Sayfaların basılı görüntülerini keselim. A dört sayfalarını birkaç kez katlayalım. Onları bu şekilde keselim. Hepsini birbirine yapıştıralım. İlk sayfasına en iyi arkadaşlarım yazalım. Elsa önceden hazırlanmış bir günlük satın almak istemedi. Sıfırdan yapmak çok daha ilginç. Biraz zaman ve sabır. Ve not defteri hazır.
Wow.
İçinde ne kadar fazla sır var tahmin bile edemiyorum. <laughs> Sırları ayakta paylaşmak pek rahat değil. Bu yüzden Jasmine herkese puf koltukları hazırladı. Karton üzerine desen çizmek için bir cetvel ve pergel kullanalım. Şablonun bir kumaş parçası üzerine ana hatlarını çıkaralım. Parçaları birbirine yapıştıralım ve şimdi ise onları dolgularla dolduralım. Bir yapay elmas pufu süsleyecektir. Bu taşımasını kolaylaştıracaktır. Her pufun rengi farklıdır. Böylece her prenses nereye oturacağını bilir. Yeterince yumuşak olup olmadıklarına bakalım. Hmm, çok rahatlar ve kalitesi harika. Bu sandalyelerde film izlemek gerçekten rahat olmalı. Merida'nın bir yerlerde projektörü vardı. Dört adet pipetten sabit bir çerçeve yapalım. Perde yapmak için bir parça beyaz kumaşa ihtiyacımız var. Bir parça tel alalım, kıvıralım ve kumaşı takalım. Ayaklarını ekleyelim. Artık projektör sabit ve sallanmıyor. Metalik akrilik boya ile bir plastik küpü vurgulayalım. Bir kenarına yapay elmaslar ve bir kenarına ise büyük bir taş yapıştıralım. Bir taban ve bir stand yapalım. Yakında bu projektör bize yeni filmler gösterecek. Merida projektörü bulmak için her yeri aradı. Hala çalıştığından emin değilim. Fişini takıp kontrol etmem gerekiyor. Yaşasın. Film zamanı. Karton üzerine bir şablon çizelim. Sahte kürkten parçaları keselim. Arkasını ve ön tarafını yapıştıralım. İki parçadan bir başlık yapalım. Fiyonklu bir saç modeli ve havuçtan bir burun yapalım. Gözleri yerine siyah boncuklar kullanalım. Düğmeler ekleyelim ve Olaf pijamaları hazır.
Wow.
Elsa parti için Olaf gibi giyinmeye karar verdi. Sonuçta o onun en iyi arkadaşı. Ama bugün kızlar gecesi. O yüzden gelemez. Ama Elsa onun gibi giyinebilir. Maskelerin ana hatlarını çizelim. Jasmine için bir kaplan çizelim. Çizgiler, kulaklar ve beyaz yanaklı bir yüz. Çok sevimli. İkinci maske bir ayı olacak. Üçüncüsü ise Olaf. İki arkadaşın daha maskeye ihtiyacı var. Elastik şeridi arkasına yapıştıralım.
İşte siparişimiz. Uyku maskelerimiz burada. Anna her arkadaşı için bir maske sipariş etti. Önce kendim deneyeceğim. Gerçekten çok kaliteli ve çok rahatlar. Bir pinyata yapalım. Bir balonu şişirelim. Sudan ve kağıttan kağıt hamuru yapalım. Bir kağıdı küçük parçalara ayıralım. Suya batıralım ve balonu örtelim. Katmanların her birini silikonla sabitleyelim. Kurumasını bekleyelim. Aa, balonu nasıl çıkaracağız? Biraz gürültü yapmamız gerekecek. Hadi parti yapalım. Sloganımız bu. Topu gümüş akrilik boyayla örtelim ve üzerine parıltılar yerleştirelim. Herkes içeride ne olduğunu bilmek ister. Evet, şeker ve biraz hediye dolgusu. İpleri kullanarak pinyatayı asalım. Eğlenceli olacak. Ariel ayrıca parti için bir şeyler getirdi. Vay canına, bir pinyata. Elsa pinyatayı kırmaya karar verdi. Bunu yapabilirsin. Hadi ve gözüm kapalı yaptım. Kızlar gümüş parıltılarla kaplandı. Neden ipek yastıklar için bu kadar çok kurdeleye ihtiyacımız var? Kenarlarını eritelim ve kumaşın ortasını dikelim. Bu dolgular gerçekten çok yumuşak. İşte ihtiyacımız olan şey bu. Bir dikiş daha ve yastıklar hazır. Jasmine misafirlerden bazılarının kestirmek isteyeceğini biliyordu. Ve her zaman yastık savaşı yapabilirler. Polaroid kamerayla özel anlarınızı yakalayabilirsiniz. Silgiden bir delik açalım ve küçük bir kilit ekleyelim. Pembeye boyayalım. Bir mercekle beraber flaş ışığı ekleyelim ve markasını yazalım. Biraz fotoğraf kağıdı alalım. Artık çok fazla fotoğraf çekebiliriz. Anna, Ariel, gülümseyin, parti deyin. Vay canına, mükemmel fotoğraflar. Birkaç tane daha çekilmek istiyorum. Kamera partinin en güzel anlarını yakaladı. Sonra Anna çörek yapmaya karar verdi. Hafif kilden yapılmış hamuru yoğuralım. Ortasına bir delik açalım.
Krema ekleyelim ve süsleyelim. Tasarım kartonu üzerine ana hatlarını çizelim. Katlama çizgilerinden bastırarak bir kutuyu şekillendirelim. Altını örelim ve donatları koyalım. Nefis görünüyor. Kızlar konuşuyor, yemek yiyor, sırlarını paylaşıyor ve projektörde ne izleyeceklerine karar veriyorlar. Parti harika gidiyor. En sevdiğiniz filmleri ve çizgi filmleri yorumlara yazın. Prenseslerimiz onları izleyecekler. Videoyu beğenmeyi, Lalilu'ya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videoları kaçırmazsınız.